Biraz şöyle gidelim. Biraz daha gidelim. Ha, bu sefer tamam.
Tamam.
Şöyle iyi. Ses vardı zaten, sıkıntı yok. YouTube TV Kaya ve Kanal 362 ekranlarından herkese merhabalar. Yılport Samsunspor az sonra saat 19'da başlayacak karşılaşmada Ankara Keçiörengücü'nü konuk edecek. Bizler de bu karşılaşma öncesi Samsun 19 Mayıs Stadyumundayız. Noyan Alper Cabbar'la birlikte hem ilk 11'leri hem de iki takımın son durumunu yorumlayacağız. Yine arada konuklarımız olacak. Dilerseniz ilk 11'ler geldi, onunla başlayalım. Yılport Samsunspor'da kalede Nurullah Aslan'ı izleyeceğiz bugün. Savunma dörtlüsünde Caner Arıcı, Veli Çetin, Erkam Reşmen ve Keremcan Akyüz olacak. Orta sahada Vukan Savicevic, İlyas Kubilay Yavuz ve Ferhat Çulcuoğlu'nu izleyeceğiz. Yani daha doğrusu Ferhat Savicevic ve İlyas desek daha doğru olacak. Bir tarafta Burak, bir tarafta Guido ve Forvet'te de Nadir Çiftçi olacak. Maskem düştü bu arada da onu düzeltmeye çalışıyorum. Kulübede kimler var? Furkan Köse, Ercan Yazıcı, Oğuz Gürbulak, Edwin Cassi, Ahmet Han Köse, Sergey Yameogo, Eren Kartal ve Enes İslam İlkin'de kulübedeki isimler. Konuk ekibe bakalım. İlker Püren'in 11'inde kimler var? Metin Uçar, Samet, Süleyman, İrfan, Abdülkadir Korkut, Uğur Soner, Mert Kula, Famosa Kone ki tanıdığımız bir isim, Barış Alper Yılmaz ve Cem Ekinci. Kulübede Mehmet Birkan, Tetik, Burak, Arp, Manaj, Josep Dodo, Ogün Bayrak, Emre Uğur Uruç, Bilal Budak, Osman Keçelioğlu ve Mustafa Tahir Babaoğlu kulübedeki isimler İlker Püren'in. Evet Alper, dün Futbol 55 maç önü programında yaptığımız muhtemel 11'e yakın bir 11.
Evet. Yakın bir 11.
Evet.
Şöyle değerlendirmek gerekiyor. Ertuğrul Hoca'nın değişikliklerine alışmamız gerekiyor.
Evet.
Anlaşılan o. Yani sürekli kadroda bir revizyon görüyoruz. Tabii ki sonuçta bir haftaya geçiren futbolcularla birlikte olan o. Ancak şöyle bir dikkatimi çeken bir not var. Veli ve Erkam ikilisini stoperde göreceğiz.
Hı hı.
Geçen hafta oynanan Eskişehir maçında da Ercan ve Yameogo'yu görmüştük. Yameogo geçen hafta iyi bir performans göstermişti. Hani iyi bir mücadele örneği göstermişti.
Evet.
Ben bu hafta kadroda olmasını bekliyordum. En kötü ihtimal hani Erkam'ın yerinde, yani Erkam'ın yerinde olmasını bekliyordum.
Hı hı.
Bana çok sürpriz bir kadro gelmedi. Sadece hani benim bir Ferhat'la Yameogo ikilisi, evet.
Bir Ferhat diyebiliriz aslında. Çünkü ilk defa 11'de başlayacak bu sezon, 7.
Hı hı.
hafta oldu. İlk defa 11'de başlayacak ve yani en kritik, en zorlu maçlarımızdan birisi diyebiliriz.
Ya aslında şunu sanki Ertuğrul Hoca bir mesajını vermek istiyor bize.
İlyas Kubilay ve Savicevic ikilisinin mesajını vermek istiyor. Sanki o ikiliyi artık 11'de görecekmişiz gibi bir izlenim alıyorum ben.
Artık oldu. Tabii Gökhan girecek onların arasına da.
Tabii Gökhan arada Gökhan Aslan da girecek.
Gökhan Aslan girecek.
Hani ikisini sanki artık önümüzdeki dönemlerde daha sık göreceğiz gibi geliyor bana.
Hı hı.
Çünkü Ertuğrul Hoca son iki maçta Eskişehir maçında aslında bunun sinyallerini oynadıkları oyununa da verdi.
Verdi.
Futbolcular da verdi. Yani ikisinin uyumu da iyiydi.
Evet.
Ama tabii önümüzdeki rakip Keçiören maçı daha üst bir takım diyebiliriz.
Hı hı.
Yani ekip olarak daha iyi bir ekip. Bakalım Savicevic ve İlyas ikilisi nasıl bir performans verecek, nasıl orta sahamızı ayakta tutacağız? Biz bu maçta bunu daha net bir şekilde görmüş olacağız.
Bence
Ferhat'ın yükü ağır aslında baktığımızda. Bu maçta ağır yükü çok ağır Ferhat'ın.
evet.
Dolayısıyla da hocamız da zaten Ferhat'ı büyük biliyordu. Ondan dolayı bugün ilk 11'e koydu. Yani Savicevic ve İlyas'ın arkaya sarkmasında Ferhat'ın bu işi toparlayabileceğini düşündüğü için Ferhat'ı sürdü.
Ben de tam onu diyecektim. Evet, güzel. Evet. Çünkü herkes Oğuz'u düşünebilirdi 11'de ama Oğuz birazcık yumuşak kalabilir savunma ağırlıklı olarak.
Evet. Hı hı. Evet. Ferhat'ın sert oyunu biraz daha ve hani daha böyle defansif yönünün fazla olması Eskişehir maçında evet gördü.
Evet. Ki Eskişehir'de de girdi, çok diri göründü.
Tabii benim geçen haftaki köşe yazımda da belirtmiştim. Nadir Çiftçi konusunu. İnşallah bu maçta bizim fikirlerimizi biraz daha hani değiştirmeye çalışır. Bu maç onun için bence kilit noktalardan, önemli noktalardan biri. Çünkü geçen hafta Eskişehir maçında kaçırdığı goller ve hani 4 net gol pozisyonundan bir tanesini atacaksın arkadaşım.
Evet. 4 net gol pozisyonu.
Yani o bir tane atılacak, o takım Eskişehir maçından 2-0 yakalayıp rahatlamak zorunda.
Evet.
Ama biz bunu bugün Nadir'den bugün bekleyelim.
Hı hı.
Bugün görmek isteyelim.
Bugüne saklamış olsun kendini.
Bugüne saklamış olsun. Bir değişik düşündüğüm bir konuda hani Chassy'nin oynamaması. Chassi'yi bizim oynatmamız gerekiyor aslında. Hani takıma adaptasyonu sağlayabilmek için oynatmamız gerekiyor ama hocamız yine bu maçta kulübe al. Geçen yani sakatlıktan çıktı, 45 dakika oynadı.
Kulübede başlattı. İstanbulspor maçında 45 dakika oynadı.
İstanbul 45 dakika. Geçen hafta ilk 11'de sahaya çıktı, 62 dakika sanırsam oyunda kaldı.
Oynadı, evet.
Şimdi ilk 18'de yani yedekte. Yani Chassi'nin de takıma ayak uydurabilmesi için oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu maçlarda Chassi'ye fırsat verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Tamam, Guido bu açıyı kapatacak. Yani Guido'nun kalitesine söyleyeceğimiz bir kelime yok zaten. Guido tamam maçı oynayabilir ama Chassi'yi de bir önce takımda görebilmemiz için, yani takıma adaptasyonu sağlanabilmesi için bu oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Adaptasyon için. Hı hı.
Tabii Ertuğrul Hoca bu konulara kararını verir. Hani bizler bir teknik ekip gözüyle bakmıyoruz da biz sadece görüşlerimizi bildiriyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle ama ben de Casim'i Guido mu diye sorsanız iki oyuncunun da verdiğine bakarsam bu sezonluk Guido derdim yani.
Hı hı.
Çünkü hem İstanbulspor maçının ikinci yarısında hem Eskişehirspor maçında oyunda kaldığı 62 dakikada çok bir şey veremedi Casi.
Yani o Guido takım biliyor. Hı hı. Hı hı.
Hazır da değil. O oyuncu da bu maçta kaybetmemek lazım diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Onun için böyle bir şey var. Yeni açanlar için kadroyu tekrarlamak isterim. Kalede Nurullah Aslan olacak. Savunma dörtlüsünde sağ bekimiz Caner Arıcı, stoperlerimiz Veli Çetin ve Erkam Reşmen. Sol tarafta Kerem Can Akyüz olacak. Savunmanın hemen önünde Ferhat Çulcuoğlu'nu göreceğiz. Yanında Savicevic, önlerinde İlyas Kubilay Yavuz, bir tarafta Burak Çalık, bir tarafta Guido Köçer ve Forvet'te de Nadir Çiftçi olacak. Konuk Ankara Keçiörengücü de kalede Metin, Samet Süleyman, İrfan Abdülkadir, Uğur Soner, Mert Kula, Famosa Kone, Barış, Alper Yılmaz ve Cem Ekinci. Tabi burada da Cem Ekinci ismi göze çarpıyor. Çok önemli bir isim. 6 gol attı Keçiörengücü. 3'ünü Cem attı. Yani böyle bir şey söyleyebiliriz. İlk 11'inde ilginçtir. Her iki takımın da birer tane yabancısı var. Famosa Kone Keçiörengücü'nde, bizden de Vukan Savicevic var. İki takımın da birer yabancısı var. Hakem triosunun hiç adını geçmedik. Onları da söylemek lazım. Çağdaş Altay yönetecek karşılaşmayı. O gün Kamacı ve Özcan Sultanoğlu da onun yardımcılıklarını yapacak. Tabii çok önemli bir karşılaşma. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum ki bugün Altınordu'da puan kaybetti.
Kesinlikle.
13 puanda kaldı. Kazandığımızda en kötü bir sıra daha yükseleceğiz. Bu anlamda da
Birinci güvenlik bariyerinin dışında yapabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
Hemen çıkarın, yoksa raporlamak zorunda kalırım.
Tamam, çıkar. Tamam, kapatıyoruz.
Hemen kapatın.
şöyle söyleyeyim. Geçen haftada tam tersi oldu.
Yanlış uygulama, yanlış uygulama.
Ha, peki.
Tamam.
Peki.
Birinci güvenlik bariyeri şu bariyerin dışında.
Tamam.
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 Teşekkür ediyoruz önünüz.
Ben size yardımcı hemen.
Tamam. Hemen.
Zaten bağlıyorduk. Bitirelim o zaman.
Hocam lütfen bak, beni zor durumda bırak.
Tamam. Kapatalım.
Peki. Peki. Devam edelim sonra. Yok yok, şöyle yapalım.
Şöyle yapalım, benim sizden bir